Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Yine bugün Red Ball 4'e oynuyoruz. Burada ben o videoyu 45 dakika önce yaptım da ama aslında onu ben dün çektim. Ama bugün yüklemem gerekti, o yüzden arkadaşlar yani bugün devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. İkinci bölümdeyiz. İşte yani. Şimdi buradaki 30'a kadar devam edeceğiz işte. Biz daha yapmayacağız arkadaşlar. Birinci bölümden başlayacağız. Ormanın derinlikleri. Oy, ormanın derinliklerine geldik arkadaşlar. Hop! Allah. Allah'ım. Bir şunu yapamadım. Ama burada küçük var. Oğlum git. Git. Bam. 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 Ya abim git ya. Arkadaşlar özür dilerim böyle olduğu için ama ne yapalım. Oluyor. Hadi bir bit. Arkadaşlar siz etrafa bakın bunda. Şu bitse tabi. Şu bitse arkadaşlar. Evet arkadaşlar yani. Şu bir bitse. Bizi bayağı da bekletti arkadaşlar. Arkadaşlar yani bizi bayağı bekletti. Neyse, oyunumuza devam. Burada sesler var. <laughs> Kaç kaç. Şu kareleri öldüreceğiz. Ne yaptım ben orada? Bir tek zıpladım orada, kendisi öldü. Böyle bak, böyle mucizeler oluyor sizle oynadığımda arkadaşlar. Nedense. Hoppa. Hoppa. Gel bakayım. Sonra mağaraları bitireceğiz. Bayağı işimiz var da yani bizim. Düğmeye basmıyorum. Ya gerçekten. Yapacak. Bak bu zamanla bitiyor arkadaşlar. O yüzden çabuk elinizi tutmanız lazım. Dur arkadaşlar, tekrar basıp yenilensin. Uzun zaman sonra tekrardan gidiyor arkadaşlar bu. Yani o yüzden arkadaşlar elinizi çabuk tutmanız lazım. Hop, hop. Allah seni.
<laughs> Bir tane de checkpoint'ini alsın. Bak böyle çok zor arkadaşlar. Çık çık çık. Çık. Abi ya çok korktum. Geçemeyeceğiz diye de ben bir yenileyim şunu arkadaşlar, canım bir gitti arkadaşlar. Senin yüzünden canım yine gitti. Hadi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Suya bak, buralarda su var, bu arada. Bu arada ninja var. Evet arkadaşlar. Ninja'mız var abim. Ninja'mızı öldürdük. Ninja'mız vardı. Ninja'mızı öldürdük de çok arkadaşlar. Ananın amının. Ya götürme beni oraya. Eh be kanka. Tamam olduk. Tamam. Abi bit arkadaşlar ya. Yine aynısı çıktı. Bir bit. Bugün oldukça ölmemeye çalışacağım arkadaşlar. Sıkılmayın diye. Oğlum. Atlayamadım. Anam anam. Çık çık. Hop. Kafasına attık. Ne yaptım ben ya? Nasıl öldüm? Şunu bir çıkartsak. Yanlışlıkla öldüm arkadaşlar bir şekilde. Hop. Şunu olma yapmadan olmaz. Evet arkadaşlar. Bu arada bak, eğlenceli tarafı sizin. Kesinlikle de boss'tur arkadaşlar. Bizim eğlencemiz taraf. Oraya da geleceğiz birazdan. Düğmeye nasıl basmadım ya? Tamam, çok güzel. Şuradan. Şuradan. Ne yap?
Evet, şuradan çıkacağız. Ben de diyorum ki neden çıkamıyoruz? Çık çık. Güzel oynuyorum arkadaşlar, değil mi? <laughs> Bazen korkabiliyoruz arkadaşlar böyle. İnsanlık işte. İnsanlık olayı arkadaşlar. Hadi bir gelin. Hadi. <laughs> Seni. Oğlum ya bir git ya. Özür dilerim arkadaşlar ama böyle oluyor. Allah. Allah. Bak bu zamanlı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bak. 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 Bak şimdi buna tamamen basacaksınız. Bak zamanı bitiyor. Böyle zamanlara geldik arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey yapacağım. Şimdi şuraya koyalım arkadaşlar. Dur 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 dur. Gitme ya. Of ya. Dur işte bir şey yapmayı deneyeceğim arkadaşlar ama olacak mı bilmiyorum. Aman o gitti galiba. Evet gitti, o gitti. <laughs> Anam. Bu Allah no no no. Allah'ım. Bir canım kalmış arkadaşlar. Ama bu bölüme geçeyim, bir kendimi sıfırlayacağım. Tamam geçtik geçtik. Evet, basamıyorum şu an.
Kapat. Git. Merhaba. O tepeye çıktı. Tepeye çıkarılıyor muydu? Evet, tepesine çıktık onun sayesinde. Bizim için hepsini böyle yapmış. Teşekkürler. Hop. Oğlum bit ya, bu ne ya? Dur bir kendimi sıfırlayayım arkadaşlar. Bir 4 yapıyorum. Arkadaş. Bence hepsini böyle. <laughs> Hepiniz aldınız. Ama abimle çalıştık. O zaman bir 24 tekrar. Hepinizi buradan öldüreyim ki. Gelin birisi, bir herkes bir. Git. Git. Evet arkadaşlar, gitsin şu. Hı. Aha bak. Arkadaşlar bakın. Testereyi açmadık. Testereyi açmadan rahatça gezebilmek istiyorsanız bu taktiği yapabilirsiniz arkadaşlar. <sighs> Bak, rahatça yürüyoruz. Ama bu taktiği yapmazsanız rahatça yürüyemezsiniz. Yani yapmak isteyenler yapsın. Hayır, geç şunu. Kapanma. Oğlum ya, git ya. Bu ne ya? Git ya, git ya, git. Ninja var. Teşekkürler. Seni öldürmeyeceğim.
Seni öldürmeyeceğim orada. Şuradan. Yok ya, orada yıldız verir. Ya öldüm ya. Ama seni öldürmeyeceğim. Şaka şaka. Öldüreceğim çünkü o yıldız veriyor mu bir bakacağım. Evet veriyormuş. Onu öldürmemiz gerekiyormuş. Sen bize ne kadar iyilik etsen de seni öldürürüz. Çünkü dünyayı kurtarmamız gerek. Ben ne konuşuyorum ya? Geç şuradan. Bunu hatırladım. Onu oraya götüreceğiz. Bunu biliyorum ben. Dur. Şunu ben bir ittireyim arkadaşlar. Ne yapacağımı biliyorum ben. Şunu bir saniye bit. Gelsin. Evet arkadaşlar. Koştum. Olmadı arkadaşlar ya. Ay yanlış yaptım ya. Çok yanlış. Buraya geçmem birazcık zaman alacak arkadaşlar. Ben videoyu burada durdurup yapamıyorum. Neden öyle bir şeyim yok benim. He. Bunu şöyle yapacaktık. Hızlı olup şunu şöyle yapacağız ama yapamıyorum. Gel gel sen bir buraya. Yavaş. Biz hızlıyız. Tamam. Tamam sen bas oraya. Evet arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Evet. Devam edelim de şu bitsin. Kaç bölümde kaldı ya? Şu 30'a gelemedik bir türlü. Ya kapandı ya. Evet arkadaşlar devam. Devam. Devam arkadaşlar. Devam arkadaşlar. Ha, ha, anam. Devam hoppalak arkadaşlar. Devam hop. Oğlum git ya git. Ya şuraya gel. Tamam.
Geç abim. Ay yine geldik testlerin neresiniz? Oğlum iki tane. Oraya gitmekten başka çaremiz yok. Oğlum şu testlerin yanına gittim. Nasıl bir yere düştüm ben ya? <laughs> Onu öldürdüm. Oğlum ya git ya git. Bak canım da gidecek ya. Oğlum. Evet. Evet. Orada ölmesem yapacaktım da canım gitti bayağı arkadaşlar. Birisi geldi arkadaşlar galiba. Ustalar geldi galiba arkadaşlar. Yani evet arkadaşlar yani. Oğlum gerçekten sen en son açılıyor ya. Oğlum bayağı sonra açılıyor. Evet. Üzgünüm yapacağız. Arkadaşlar şurasında arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet, evet. Evet, evet. Öldüm, öldüm. Bir canım kaldı. Çok dikkatli olmam lazım. Yok bence öleyim ya arkadaşlar. Kaçıncı bölümdeydim? Ben daha 29'daydım. Evet arkadaşlar. Şimdi izleyelim bunu. 30 saniye siz etrafa bakın arkadaşlar. Siz de 30 saniye etrafa bakabilirsiniz. Siz 30 saniye etrafa bakın. Ben burada bekliyorum. Siz etrafa bakın işte. Evet. Şurada bir bitse artık siz etrafa bakın arkadaşlar. Dinleyebilirsiniz ama etrafa bakın. Yani sıkıcı buralar. Dur 29'da mıydık? Yok. Biz 29'da değildik. 28 mi? Evet 28'deydik. Burada ölmüştüm, vefat etmiştim. Oradan nasıl yapacağız? Evet. Evet. Evet.
Hiç zıplamadım bak hiç. Sıfır zıplama, yürüme var. Öldürelim seni bak. Bak bunların kafasına iki kere yapın, koruma olmasaydı. Eyvah. Eyvahlar olsun. Na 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 na. Anam. <gasps> Oğlum düşüyordum. Burada onu gerçekten yapmamız gerekirdi. Arkadaşlar gidelim. Gidelim arkadaşlar. Oğlum gidelim. İşte burası çok sıkıntılı arkadaşlar. Oğlum gitme oraya. Oğlum ya, oğlum. Oğlum ya, oğlum ya. Aşağı biz bence 28 yapmayalım. Biz 29'a geçelim. 28 çok zor çünkü. Orayı yapmanız zor olacak biraz. Ben çok zor yaptım orayı. Yani bayağı dakikamı harcadım yani onun için arkadaşlar. Şunu dur ya da. Şöyle yapalım. Dur. Dur dönme, gitme diğer bölüme. Ben gidiyorum. Sen de geliyorsun oraya. Hadi gel. Geliyor daha geliyor. Hadi bir gel. Hı. Anam anam. Bak normal kale bir canım gitti. Şu alttakileri alalım. Aynen arkadaşlar, son bir bölüm kaldı, sonra boss'a geçiyoruz inşallah. <laughs> Geç. Evet geçtik geçtik. <laughs> Boss! Boss'a geldik arkadaşlar. Bam! Evet arkadaşlar. Boşuna.
Evet arkadaşlar, bu boss daha büyük. Boşa gidiyorsun oraya arkadaş. Boşa. Boşa gidiyorsun oraya. Boşa. Ya boşa gidiyorsun. Bu aptal galiba arkadaşlar. Bunun eğer arkasına gidebilecek boşluk varsa burada atlamak yerine onun arkasına geçip saklanabilirsiniz arkadaşlar. Nereye gidiyorsun be? Boşluğa gidiyorsun be. B çıldırmış. 5 canının birisi gitti. Kafama atmasan iyi olur bu arada o ninjayı. Gitme oraya. İşte böyle bir sesler gelebilir çünkü şu an tadilat oluyor. Tadilat oluyor. Zorca video çekiyorum. Lütfen like'ınızı ve abonenizi alırım arkadaşlar. Like'ınızı ve abonenizi alırım arkadaşlar. Anam bak, kafama atacak, tek yiyeceğim. Ne? Gel buraya. Dayı nereye gidiyorsun dayı? Bana gelsene. Çıldırmış. Gitmedi gitmedi. Yani dayı nereye gidiyorsun dayı? Dayı boşluğa gidiyor dayı. <laughs> Ve bitirdik. Ve patlıyor ve patladı. Ve fabrika. Ve fabrika var. Fabrikaya geldik arkadaşlar. Fabrikayı bitireceğiz. Evet arkadaşlar, fabrika. Evet arkadaşlar. Hadi ben sizin için bir tane böyle yapacağım. Bir tane. Sizin için bir tane yapacağım arkadaşlar. Sonra video kapanacak ama sizin için yapıyorum. Allah. Lazer var, lazer. <laughs> Kaç. Evet arkadaşlar. Bitirdik. Arkadaşlar, video bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Bay bay.